Evet arkadaşlar, geldim ve bakın yatıyor. Zaten yatam yatıyor. Bakın. Evet. Arkadaşlar, geldim tapıyordum kendime. Kendimize buldum. Duvarla şey kanalı iliştim. Elimi iyileştirdim. Onlar çekecek ve bakın yatıyor. Bakın ağlıyor bizim. İlaç isteyip ve yatırılıyor ve bakın şey yağıyor. Sası yağıyor ya. Bakın bakıyor. Ve az oldu ve sabah olmadı. Biraz söylüyorum size. Bakın burada. Genelde koca arkadaşlar. Kendimle. Ve yok bitti. Öpüyorum seni. Öpüyorum seni. O leke yapsın bir çıksın. Öpüyorum seni. Bay bay. Hadi güzel.